Son zamanlarda hiçbir şeyden keyif alamıyor musun? Sabahları uyanmak zor geliyor, içinden hiçbir şey yapmak gelmiyorsa, belki de farkında olmadan yaşama sevincini kaybetmiş olabilirsin. Ama iyi haber şu, yaşama sevinci geri gelebilir. Üstelik büyük değişimlere gerek kalmadan küçük ama derin adımlarla. Bu videoda seninle birlikte o kaybolan içsel ışığı nasıl yeniden yakabileceğini konuşacağız. Psikolojik temelleri olan bilimsel ama aynı zamanda ruhuna dokunan yedi başlıkta yaşama sevincini nasıl geri kazanabileceğini anlatacağım. Hazırsan hayatına yeniden renk katma yolculuğu başlıyor. bir numara. Yaşama sevincinin sessizce kaybolduğu anları fark etmek. Yaşama sevinci çoğu zaman bir anda kaybolmaz. Ne büyük bir travma olur ne de hayatın ortasında aniden yere düşer gibi hissedersin. Genellikle sessiz, sinsi ve fark edilmeden çekilir hayatından. Sabahları uyanmak zor gelir ama bunu sadece yorgunluk sanırsın. Eskiden heyecanla yaptığın şeyler artık sıradanlaşır ama zamanla ilgim değişti diyerek geçiştirirsin. Aslında bunlar içindeki canlılık hissinin yavaş yavaş eridiğinin sessiz işaretleridir. Bu farkındalık kısmı çok kritik çünkü birçok insan yaşama sevincinin kaybolduğunu fark etmeden yıllar geçiriyor. O boşluk hissi, anlamsızlık, neden yaşıyorum ki gibi iç sesler bastırılıyor, susturuluyor ya da yüzeysel çözümlerle örtülüyor. İşte bu noktada durup kendi iç dünyana dürüstçe bakmak gerekiyor. Hangi anlarda keyif almıyorum? Hangi durumlar beni yoruyor ama nedenini bile bilmiyorum? Ne zamandır sadece otomatik pilotta yaşıyorum? Bazen mutsuzluk çok gürültülüdür ama yaşama sevincinin kaybı sessiz bir çığlıktır. Bu çığlığı duyabilmek iyileşmenin ilk adımıdır. Çünkü fark edilmeyen bir problem asla çözülemez. Psikolojide farkındalık eşiği dediğimiz bu şey, iyileşmenin kapısını açan anahtardır. Sessizce kaybolan o ışığı yeniden görebilmek için önce karanlığı kabul etmek gerekir. iki numara. Tükenmişlik mi, depresyon mu, sadece hayat mı? İnsan zaman zaman kendini bitkin, isteksiz, ruhsuz hissedebilir. Ama bu hissin adı nedir? Tükenmişlik mi yaşıyorsun? Depresyonun içinde misin? Yoksa sadece hayatın ağırlığı mı seni eziyor? Bu sorulara doğru cevap verememek, yaşadığın duygunun yükünü daha da ağırlaştırır. Tükenmişlik, genellikle yoğun stres altında uzun süre çalışmakla ilişkilidir. İşine, hayatına ya da insanlara karşı duygusal olarak donuklaştığını hissedersin. Sanki içinden biri pilin bitti demiştir ama yine de devam etmek zorundasındır. Depresyon ise daha derin bir şeydir. Umut kaybı, değersizlik hissi, keyif alamama ve hatta bazen yaşamın anlamsız gelmesi gibi belirtilerle kendini gösterir.
Tükenmişlik genelde işle başlar ama depresyon hayatın her alanını yutabilir. Peki ya sadece hayat mı? Günümüzde yaşadığımız çağda sürekli olarak mutlu, üretken ve başarılı olmamız bekleniyor. Halbuki insanın duygusal hali her zaman zirvede olamaz. Bazen yorgunluk, bazen can sıkıntısı, bazen motivasyon düşüklüğü sadece insan olmaktan ibarettir. Ama işin tehlikeli tarafı şu: bu geçici inişleri kronik bir ruh haliyle karıştırmak çok kolaydır. Bu başlık altında asıl soru şu: ne yaşıyorum ve neden böyle hissediyorum? Eğer doğru teşhisi koyamazsan, yanlış yöntemlerle kendini iyileştirmeye çalışırsın. O yüzden yaşadığın durumu etiketlemek değil, anlamaya çalışmak önemli. Bu farkı görebilmek, yaşama sevincini geri kazanma yolunda çok kritik bir dönemeçtir. üç numara. Zihinsel çöp kutunu temizle. Duygusal toksinlerden arınmak. Zihnimiz bir çöp kutusu değildir ama çoğu zaman öyle kullanırız. Kırgınlıklar, suçluluklar, ertelenmiş öfke, bastırılmış hayal kırıklıkları, gün içinde fark etmeden biriktirdiğimiz duygusal toksinler zamanla zihnimizin içini kirletir. Bu da sadece ruh halimizi değil, yaşama sevincimizi doğrudan etkiler. Çünkü dolu bir zihin yeni bir şey hissedemez. Neşeyi, heyecanı, huzuru içine alamaz. Tıpkı fiziksel detoks gibi zihinsel bir temizlik de düzenli olarak yapılmalıdır. Bu, geçmişe saplanmak demek değil, geçmişte seni tüketen yükleri fark edip onları zihinsel dağarcığından çıkarmak demek. Affetmek, konuşmak, yazmak, yüzleşmek, bunların hepsi bir tür zihinsel çöp atma yöntemidir. Bazen biri sana bir şey söyler, sen susarsın ama içinden binlerce kez cevap verirsin. Bazen yıllar geçer, hala bir olay seni geceleri uykusuz bırakır. Bunlar fark etmediğin ama seni içten içe kemiren toksinlerdir. Ve bu toksinler zihninde yer kapladıkça neşeye, üretkenliğe ve yaşama bağlılığa yer kalmaz. Duygusal temizlik zayıflık değil cesarettir. Çünkü yüzleşmek bastırmaktan daha çok yürek ister. Ve gerçek iyileşme ancak bu yükleri bıraktığında başlar. İçini boşalttığında hafiflik gelir. Hafiflik geldikçe de o kaybolmuş yaşama sevinci sessizce geri dönmeye başlar. dört numara. Mikro keyifler, küçük şeylerle beyni yeniden programlamak. Beyin keyfi büyük şeylerde aramaya alıştıkça küçük anları fark edemez hale gelir. Ama işin aslı şu, yaşama sevincini geri kazanmanın yolu devrimlerden değil, mikro düzeyde yapılacak minik ama sürekli keyif eylemlerinden geçer. Çünkü beyin tekrar eden küçük hazlarla yeniden programlanabilir. Yani mutluluk kası antrenmanla gelişir. Sabah kahveni içerken o kokuyu içten içe hissetmek, yürürken güneşe yüzünü çevirmek, sevdiğin bir şarkının sözlerine eşlik etmek.
Bunlar kulağa basit gelebilir ama bu mikro eylemler beynin ödül sistemini harekete geçirir. Çünkü beyin tekrar eden küçük olumlu deneyimlerle dopamin üretir ve zamanla keyif alabilme kapasitesi yeniden inşa edilir. Depresyon ya da tükenmişlik yaşayan kişiler genelde hiçbir şeyden keyif alamıyorum der. Bu doğrudur çünkü beyin keyif almayı unutmuştur. İşte mikro keyifler burada devreye girer. Bu küçük hazlar o büyük duygusal buhranların içine sızan iyileştirici çatlaklardır. Onlar olmasa duvar hep kalın kalır. Üstelik bu mikro keyifler kontrol edebileceğimiz şeylerdir. Hayat bazen büyük planları alt üst eder ama küçük anlar her zaman elimizdedir. Her gün sadece on dakikalık bir iyi hissetme ritüeli bile zihni yeniden yapılandırmaya başlar. Unutma, büyük değişimler küçük adımlarla başlar. Ve çoğu zaman yaşama sevincini geri kazanmak, dev planlar yapmaktan çok minik bir tebessüm fark etmekle mümkün olur. beş numara. Anlam arayışına çıkmak, varoluşsal boşluğa panzehir. İnsan sadece nefes aldığı, çalıştığı ya da eğlendiği için yaşamaz. Asıl mesele neden yaşadığını bilmesindedir. Yaşama sevincinin en derin kaynağı bir anlam hissine sahip olmaktır. Bu anlamı kaybettiğimizde hayatın rengi solar, yaptıklarımız otomatikleşir, duygularımız yüzeyselleşir, zaman ise akıp giden bir boşluğa dönüşür. İşte bu noktada karşımıza varoluşsal boşluk çıkar. Varoluşsal boşluk sadece depresif bir ruh hali değil, insanın ben neden buradayım, hayatımın amacı ne gibi sorularla baş başa kaldığı içsel bir duraktır. Ve ne yazık ki modern yaşam bu soruları bastırmak için fazlasıyla hızlı, yüzeysel ve tüketici. Ama yaşama sevincini gerçek anlamda yeniden kazanmak isteyen biri bu sorularla yüzleşmek zorundadır. Anlam arayışı illa dünyayı değiştirecek bir misyon edinmek değildir. Bazen sadece bir canlıya fayda sağlamak, bir üretim sürecine dahil olmak ya da bir ilişkide samimiyet kurmak bile yeterlidir. Önemli olan yaptığın şeyin senin için bir değer taşımasıdır. Çünkü insan değersiz gördüğü bir hayatı sevemez. Bu arayış kişiye özel ve zaman isteyen bir yolculuktur. Kimisi için anlam sanattadır, kimisi için bir inançta, kimisi için ise sadece başkalarına iyi gelmekte saklıdır. Ama ortak nokta şudur: anlam bulunduğunda yaşama sevinci derin bir kökten beslenmeye başlar. Artık yüzeydeki dalgalar yıkmaz insanı çünkü altında sağlam bir zemin vardır. Unutma, yaşamak bir fiil değil, bir yön duygusudur. Ve o yönü bulduğunda kaybettiğini sandığın o içsel ateş yeniden yanmaya başlar.
altı numara. Beden ruhun taşıyıcısıdır. Fiziksel enerji, psikolojik enerji bağlantısı. Bir arabayı düşün. Dışı ne kadar şık olursa olsun motor çalışmıyorsa ilerleyemez. İnsan da aynı şekilde işler. Ruhun yaşama tutunmak istese bile bedenin enerjisi tükenmişse o tutkuyu taşıyamaz. Yani yaşama sevincini yeniden kazanmak istiyorsan önce ruhunun içindeki o kıvılcımı taşıyacak bir beden inşa etmelisin. Modern yaşam bizi zihinsel olarak aşırı yoran ama fiziksel olarak hareketsiz bırakan bir düzen kurdu. Sürekli ekranlara bakıyor, strese maruz kalıyor ama yeterince hareket etmiyoruz. Uykumuz kalitesiz, beslenmemiz düzensiz, nefesimiz sığ. Bu fiziksel dengesizlikler beynin kimyasını doğrudan etkiliyor. Serotonin düşüyor, dopamin dengesi bozuluyor, kortizol yani stres hormonu tavan yapıyor. Sonuç, kendini ruhsal olarak kötü sanıyorsun ama aslında fiziksel enerjin bitmiş. Bu yüzden yaşama sevinci bazen bir psikoterapi seansından değil, otuz dakikalık tempolu bir yürüyüşten, temiz bir beslenme düzeninden, kaliteli bir uykudan veya güneşe çıkmaktan gelir. Çünkü beden canlandıkça ruh da kıpırdanmaya başlar. Durağan bir bedende umut yeşermez. Psikolojik iyileşme sadece içsel çözümlemelerle olmaz. Bedeni sürece dahil etmeden yapılan hiçbir dönüşüm kalıcı değildir. Ruhun yeniden ışıldamasını istiyorsan, onu taşıyan bedene yatırım yapmalısın. Çünkü beden bir araç değil, ruhun yaşamdaki yegane evidir. Ve o ev ne kadar sağlam olursa, yaşama sevincin de o kadar köklü olur. yedi numara. Hayata yeniden bağlanmak, sosyal ve spiritüel beslenme yolları. Yaşama sevinci dediğimiz şey yalnızca bireysel bir içsel duygu değildir, bir bağ hissidir. Kendini hayata, insanlara, evrene ya da daha büyük bir anlam sistemine bağlı hissettiğinde o içindeki canlılık da geri gelir. Ama kopmuşsan, yalnız hissediyorsan ya da boşlukta savruluyorsan en parlak anlar bile sana karanlık gelir. O yüzden yaşama sevincini yeniden kazanmak, yeniden bağ kurmakla başlar. İlk bağlantı sosyal olandır. İnsan, insanla iyileşir. Gerçek, samimi ve yargılayıcı olmayan ilişkiler kurmak. Derdini paylaşabileceğin, birlikte gülebileceğin insanlara sahip olmak, ruhsal olarak büyük bir besin kaynağıdır. Sosyal izolasyon, modern çağın görünmez salgınıdır ve en sinsi şekilde yaşama sevincini emer. O yüzden küçük ama anlamlı ilişkiler içsel direnci artırır. İkinci bağlantı ise spiritüel olandır. Bu dini bir inanç olabilir, doğayla kurulan bir bağ olabilir ya da içsel sessizlikle ulaşacağın bir varoluş hissi.
Burada mesele ben bu evrende bir yere aidim duygusunu yeniden kurmaktır. Çünkü o aidiyet hissi geldiğinde yaşam sadece sürdürülmesi gereken bir şey olmaktan çıkar. Anlamlı, bütünlüklü ve kutsal bir deneyime dönüşür. Kısacası yaşama sevincini aramak bazen ne yapmalıyım sorusundan çok neyle bağımı kaybettim sorusunu sormakla başlar. İnsanlarla, doğayla, kendinle ve evrenle kurduğun bağlar güçlendikçe o karanlık içsel boşluk yavaş yavaş aydınlanmaya başlar. Yaşama sevinci bir lüks değil, bir ihtiyaç. Ve unutma, kaybettiğin bir şeyi geri bulabilirsin. Bugün bu videoda anlattığım başlıklar sana sadece teorik bilgiler sunmak için değil, içindeki kıvılcımı yeniden canlandırmak için var. Her gün bir adım, her gün bir farkındalık ve zamanla yeniden hissedilen bir yaşam. Eğer bu video sana dokunduysa bir yorum bırak. Duygularını paylaş. Belki bir başkasının hayatına da dokunursun. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Çünkü bu kanal senin içsel gücünü hatırlaman için var. Ayrıca açıklama kısmında bıraktığım İNSTEGRAM ve TİK TOK sayfama da abone olabilirsiniz. Kendine iyi bak ve unutma, hayat içinden geçtiğin karanlık değil, içinde taşıdığın ışıkla aydınlanır.